Arkadaşlar herkese merhaba, bugün G T A Vice City'ye başlıyoruz.
Tommy Vercetti?
Müthiş bir seri bizleri bekliyor.
Forget. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down.
Nostalji olarak oynayacağız.
Helps people forget.
Çünkü herkes eskiden oynamıştır diye düşünüyorum.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Ee, o yüzden nostalji olarak yani eskiye dönmek amaçlı.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate showed up in my face.
Başlıyoruz hocam.
Go get some sleep.
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım niye bilmiyorum.
Good evening.
Önceden oynayıp bitirdiğim oyun G T A Vice City.
Drop by your office tomorrow and we'll start sorting this mess out.
Şu an yıllar sonra tekrar oynuyorum. Bunun mutluluğu var üzerimde. Valla G T A Vice City gibi G T A Vice City. Her ne kadar orijinal oyun olmasa da acaba zamanında G T A Vice City nasıl, hangi şeyden, platformdan satılıyordu? Yani mesela PlayStation var o ayrı ama bilgisayardan nereden satılıyordu? Steam falan yoktu galiba o, o senelerde. Müzik. Bu arabayı da burada G T A'da kolay kolay bulamazsınız.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather
Yani mesela ben oyunu bitirdim, sadece iki kez tek gördüm. Bir burada bir de ba-, başka bir görevde. Gidelim hocam. Hikayesi gerçekten biraz iyi bir oyun ama artık anlamışızdır. Herkes anlamıştır. Herkes bitirmiştir. Herkes oynamıştır. Çıkalım yukarıya. Aa, bug'ını buldum. Şuraya gitsem. Başlıyor mu senaryo? Şurada. Hayır, başlamıyormuş. Geri ineceğim. Valla se-, o seneye göre grafikler, yani bir yirmi yirmi beş yıl öncesine göre grafikleri hakikaten çok iyi. Tabi Rockstar Games bu konularda çok üstün diğer rakiplerine göre. Yani mesela G T A beş misal iki bin on üçte çıkmış ama hani sanki iki bin on yedinin oyunlarıyla aynı grafiklerdeymiş gibi geliyor bana, bilmiyorum. Bir tek ben mi öyle görüyorum? Ben in aşağı. En güzel motordan atma indirme efekti de animasyonu da kesinlikle G T A Vice City'de. Tommy Vercetti'nin galiba hikayesi gerçek diye biliyorum arkadaşlar, doğru mu? Bir mafya babası, mafya gibi bir şeymiş eskiden böyle biri. Tabii ne kadar doğru bir kaynaktan haber aldığımı da bilmiyorum. Hani hangi kaynaktan haber aldığımı hatırlamıyorum. Dünyanın en güzel motoru. Bu oyunda bir tane motor vardı, çok güzeldi. Yani böyle yarış motoru gibi bir şeydi.
Go get some sleep.
Hızlıydı bayağı. Arkadaşlar bir ara rüyamda bu yeri görmüştüm. İçine biniyor, giriyordum rüyamda. Burada hayaletler çıkıyordu. Ama çok eski, e, çocukken görüyordum rüyaları. Bu rüyayı. Türkçeme bir şey oluyor ya videolarda, anlamıyorum. Vay be, müzik. Müziği hatırladım.
Eskiden G T A Vice City oynamak için her şeyimizi verirdik be ya. Mükemmel karizma. Evet, mükemmel karizma aynen. Karizma gibi bir karizma. Arkadaşlar ben bir daha konuşmuyorum. Karizmanın babası diyeyim ya en iyisi. Ezemem bunu. Biliyoruz hocam.
Like auto
Çok güzel ezdim. Bunu fren, bu motor fren yapmayı bilmiyor ama. G T A Vice City'de tırmanma yoktu değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bu gazeteler nedir acaba ya? Hep aklımda kalmış. Hep yerde bir sürü gazete var ha. Ya gerçekten bu motorun frenine uçayım ben.
That was,
Bu arada bahsettiğim motor bu motor değil.
but it is boiling in here.
Arkadaşlar bir saatler olsunuzu alırız artık yani.
I'm taking it up with this next record.
Çok iyi.
It is hot, baby.
Çok suya düşseydim sikerdim. Escort Mercedes. Dur dur şu arabaya bineyim.
Will you be working for my father?
Sen benim babam mısın? Babam mısın dedi o. Tommy'nin hızlı zamanları.
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Bu Mercedes Escort arkadaşlar.
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Bu Mercedes o gemicinin kızı değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hay uçayım ya. Bu müziği hatırlamadım. Radyoda neşet altında Mercedes.
See you around, handsome.
Güzel zamanlarda görüşürüz. Allah aşkına yürüyüşe baksana adam.
I'm sure you will.
Bu gö Türkiye'den büyük ama. Tövbe estağfurullah. Vay be müzik. Ne müzik diyorum ya. Bu ses görev bitirme müziği çok iyi. Ya konuşmayacağım ben ya. Görev bitirme animasyonundaki ses çok iyi animasyon. Belli ki ben bu G T A Vice City boyu Türkçemle savaşacağım. Bir daha düzgün kurmaya çalışıyorum. Bu görev bitirme müziği çok iyi. Görev bitti. Görev bittikten sonra çalan müzik çok iyi. Müzik midir artık nedir? Malibu'ya gidiyoruz. Dur dur. Buna bineyim. Her ne kadar arızalı olsa da. En sevdiğim arabalardan biri.
Müzik. Vallahi en ufak bir şey çarpsam arabadan ateş çıkacak. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Hayır, bir dakika bir şey göstereceğim. İşte bahsettiğim motor bu. Buraya binince çok güzel bir görev başlıyordu ama iki tane parkur geçiyordum, geçmiyordum. Şu araba da çok güzeldi. Soldaki sarı. Uç. Uç Tommy. Uç up. Uh. Patlıyor mu? Hocam patlamadı, şike var. Bunlar sikiyor. Bak. Arkadaşlar araba çalışınca duman çıkıyor. Arabayı son, arabayı durdurunca duman gidiyor. Arabanın motoru yok bir de. Ananı satayım. Vay le le, vay le le, zalime. Uç. Tommy arabaya bakma, uç. Uçsan. Hızlı koşma zor. Çapraz gidiyorum ama. Bir daha vurayım. İnsan kaçma. İnsan kaçar mı amına koyayım? İnsan savaşır. Gel buraya çakal.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Şu anki Türk dizileriyle aynı animasyonlar.
Shit.
Gel buraya. Gel. Small kulüp. Ne kadar yoruldu ya. Ne kadar yoruldu. Yazık ya.
Oh, way to go, tough guy.
İki tane yumruk attım öldü ama.
This way.
This way. This way beni, beni takip et değil miydi? Yani bu taraftan mıydı acaba? Tommy yoruldun hemen ha. Gerçekten de Vice City'de sokakta bikiniyle mi geziyorlar lan?
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop is a couple of blocks away.
G T A'da hiç şeye uyan var mı? Kırmızı ışığa uyan var mı? Araba çok iyi ya. Bunun beyaz, yani az önce bindim maviydi ama beyazı gerçekten çok güzel. Ha şöyle de müzik değişiyormuş.
Husband and I some advice to help keep things hot in the bedroom.
Fareyi fare, farenin ortasındaki şeyi yukarı kaldırınca.
Take a longboat and twenty of your finest men. Head to where the sun sets.
İsmini unuttum.
There you will find the village.
Ha burası bana bir şey hatırlattı.
Pillage, plunder, and burn all that you find.
Bırak oyunda ben hatırlıyorum.
And if you order now, you'll receive Thor's Subliminal Tape Series, so you gain wisdom of the gods while sleeping.
Anasını çok sert basmamam lazım.
Except the Crystal Cup at the Feast of the Dwarf.
Uçayım böyle kameraya ya.
Thor's Personal Norse Power Program.
Kamera değil de telefonun kamerası diyeyim.
Call now. eight six six pillage.
Hadi hocam.
That's eight six six pillage.
Biliyorum buraları.
Hi, I'm B J Smith, football
Hemen bir tane silah alalım. Al hocam. Oğlum enter almıyor muydu? Shift red. Aldı mı şimdi? Hani almamış. Şike var. Öldürürüm ben seni. F'e basarsan, e, exit diyor, red diyor. Ha, paramız mı yok ama? Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. Tamam. Mermi aldık en azından. Araba mı çalıyorsun? Çakal.
Men break legs and lose weight, especially in the brain. B J's Fit for Football, out now on Beta and V H S.
Hemen şöyle sağa döneyim. Şurada oyun var mıydı lan?
Remember, to win the game of football or life, you have to annihilate everything in your path in a blind rage.
Evet, video nedir? Nasıl uzatılır?
More mood swings than your pregnant wife.
Özür.
Emotion ninety-eight point three.
Uzun ince bir yoldayım.
Hello, I am Fernando Martinez, and this is Emotion.
Vice City'nin haritası bence G T A'daki en küçük haritalardan biri.
When I first come to Vice City, I feel otherworldly, a man on the outside, a foreigner.
Bir San Andreas'a bak, Vice City'ye bak. Ama gene de güzel. Nice.
Then I say, Fernando. I'm gonna go see what I can dig up.
Oğlum demek ki lan Mercedes lan. Ne alaka diyecektim.
I've been watching you, Tyler.
Git çakal.
Mind the skaters, sister.
Evet. Neyse arkadaşlar. Bu G T A Vice City bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Ne kadar saçma konuşsam da. Kendinize iyi bakın. Like atın. Abone olun. Ve takip edin. Abone olun. Like atın. İşte bir şeyler yapın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Siktirin gidin.